Günaydın arkadaşlar. Köy sabahından herkese günaydın. Bu kuşun sesini çok merak ediyorum. Bir tane böyle ıslık çalar gibi, sanki bir işaret veriyormuş gibi, sanki bize sesleniyormuş gibi. Bir tanesi. Kuş sesine göre biraz daha tok bir ses. Ben bu bölüme işte soğan, roka, tere, maydanoz bunları ektim. Dedim ki bakayım hangisini tavuklar yemeyecekse bir dahaki sefere tavuklardan korumama gerek kalmaz. Burada tere çıktı arkadaşlar. Ama tavuklar bunu yemiyor. Terenin içindeki yabani otları da ayıklamışlar. Az önce de beyaz ayıklıyordu. Kedi gelince kaçtı. Fındık. Fındık. Pis. Oğlum seslenince baksana. Boris. Boris gel. Gel oğlum. Gel Boris. Gel. Herkes gelsin bakalım. Gel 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 gel. Boris gel. Gel. Koş gel çabuk. Gel. Boris gel. Boris. Niye laf dinlemiyorsun? Hı? Bak. Sabah sabah. Ne kavgası bu? Ha? Neyin kavgasını? Neyin kavgasını yapıyoruz? Ba- döveceğim ha. Yürü. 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 Ya. <laughs> Oğlum insan sah- <laughs> sahibine saldırır mı insan? Geri zekalı.
Bahçeye bir yabancı girse tamam. Tasma mı takayım sana? Sen dua et, şu tavukların hatırı var. Onlar bırakmıyor. Tasma takacağım sana. Onlar istemiyorlar. Yürü ön bahçeye. Ön bahçeye götürsene hayvanları. Hadi. Hadi. <laughs> Hadi git. Vurmuyor ama. İlk başta tabii korkuyordum. O kümese sıkıştırıyordu beni yumurta alacağım zamanlar falan. Çıkmama izin vermiyordu. Kapıyı kesiyordu. Hatta bir keresinde şey, çimlerin üstüne bıraktım yumurtayı. Baktım bayağı sürüklemiş. Götürüyor. Bak şimdi yumurtayı almaya geldim ya. Şimdi peşimden gelir. Ha, daha bugün yumurta yapılmamış. Bakalım bu tarafa bakalım. Hmm, orada yumurta var. Bak geldi. Şimdi Allah'tan yumurta yoktu. Öbür taraftan alacağım yumurtayı. Hayırdır? Boris ne oldu? Niye çıktın oraya? Bak bak. Bak geldi peşimden. Bak şimdi. Kapının orada bekliyor. Tamam. Yumurta olsa çıkarmaz beni buradan. Heh. Kedim geldi. Bak aslanım geldi. Gel, gel aslanım gel. Gel fındık gel. Gel koru babayı gel. Gel. <laughs> Bak bak tam buradan çıkacağım. Şu tel var ya. Şu, şu telden dolayı eğilmem gerekiyor. Sans, sansar falan girmesin diye yaptım. Bak oğlum yumurta yok geri zekalı. Yumurta yok işte, ellerim boş. İşte. Keşke oradayken çıksaydım. Yürü. Biraz su atayım. <laughs> Yürü. Yürü. Ya oğlum delirdin mi? Yürü. Bak. Bela... <laughs> Belayı bulduk. Oğlum yumurta yok elimde. Allah Allah. Boris manyaklaşma. <laughs> Manyaklaşma. Bak bak. Gaga atma neymiş? Çok ayıp. Ayağıma gaga vurdu. Allah'tan terlik kalın. Boris sen şimdi bu... Yürü. Oğlum yok yumurta geri zekalı. Yok bir şey elimde. Yok.
Allah Allah ya. Bo- Boris. <laughs> Hala kovalıyor. Sana tasma takacağım. Hasan amcan dedi ki ona tasma tak dedi. Polis amcası var bunun bir tane. Çok sevdiğim bir dostum var kardeşim. Polis memuru. İzlemiş, çok gülmüş bunun videolarına. Deniz diyor ona tasma tak diyor. Fındık, niye korumuyorsun oğlum babanı? Gel. Diğer yumurtaları alıp İstanbul'daki arkadaşlara, eşe dosta götüreyim bari. Güneşin doğduğu yer göl arkadaşlar. Hadi görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.